Ha.
He Gökhan.
Atla atla geldim.
Geldim ben de.
Devam et kaptan.
Devam et. Bekletme yapma.
Öldü adam, yirmi dört bin aldım. Yer işaretleyen yeni görev yapalım.
Sol sol. Geri dön, geri dön.
Bakıyorum. Kıralım mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Bak orada gö gönderme yeri de var.
Ha sarıya. Dur, dışarıya park etti. Şuralara park etti.
Sarıyı aldım Haluk, sen geç şeye.
Aldın mı? Tamam. Pa- helikopterin oraya gidiyorum.
Oha birinciyiz lan.
Paraları gönderelim paraları.
Çabuk helikopter çağır.
Çağırdı çağırdı geliyor.
Çağırdım çağırdım.
Mayınları da koymuş kardeşim.
Mayını da koydum. Hadi lan çabuk.
Yok mu ya?
Gönderdim.
Tamamdır.
Oo.
Şurada mermi şeyi oluyor.
Mermi atsanıza lan bu arada.
Gel buradan al.
Gel.
Bak burada. Sarıda.
Heh. Bu şeyi doldurmayın.
Şurayı lootlayalım, eğitim alanını.
Mayını doldurmayalım, siz atın.
Tamam. Benim daha süresi var, atamıyorum.
Atıyorum gel. Gel burada var.
Tamam geliyorum.
Attım buraya.
Aa tekrar liderliği kazandık diyor. Adamlar gelir şimdi buraya.
Tek saldıracaklar.
Gelsinler ya. Lootlayın burayı, lootlayın.
İyi lootla, iyi lootla.
Kuleyi lootladınız mı ya?
Anybody need this?
Helikopter geldi mi lan?
Geldi.
Allah çok uzakta kalmışım lan.
Gel gel.
Biraz oyalayın. <laughs>
<laughs> Vurayım mı?
Vur vur. <laughs>
Tamam.
Vallahi yetişemeyeceğim galiba.
Şey görevi var lan.
Boş ver, önemli değil ya.
Yetişme.
I'll take. Oh yetiş.
Helikopteri alayım mı?
Helikopterle gidelim.
Tamam. Hop. Gel gel lan buraya.
Beni tepeye bırak, tepeye.
Gel. Gel atla. Paralarını al.
Benim orada mayına çarptılar ha.
Para yok ya. Tamam geldim.
Devam et devam et.
Atla atla.
Geldiğimiz yerde mayına çarptı adam. Daha mı oldu?
Döneyim mi? Boş ver ben oradan para.
Yok yok boş ver. Yeşilde adam. Oğlum. Renkler renkler.
Kuleye çarp, kuleye çarp.
Öyle.
Tarafta kaldı.
Sarı bulun başka bir tane de yapalım ya. Bir milyona geldik.
Beni bırak, ben atlayayım, siz alırsınız.
Ve
Yukarıdan bırak beni, yukarıdan.
tamam atla.
Ben alacağım.
Yukarıdan mı?
Atla atla.
E indin ya. Yukarı çıkıyordum tam.
Siz devam edin. Devam edin, devam edin.
Kontrak expired.
Aldın mı?
There's the device.
Oraya gidin.
Bak adam var solda Haluk.
Gazanız mübarek olsun kardeşlerim.
İndim ben de. Oğlum o binadaymış ya.
Şu kutuyu alıyorum. Adam hemen o binanın ön tarafına inmiş. Haluk dikkat et.
Here, medical supplies.
Bina lootlanmamış bile lan.
Adamı arıyorum ben. Aldın mı sarıyı?
Yok, çıkıyorum şimdi binanın tepesine.
Aha arka binada adam. Ana adamlar geçiyor.
Nerede lan bu sarı?
Adamı indirdim bir tane. Adam geçti şuradan.
The criminals were here.
Şu binanın, sarı binanın
Here I go my
Geldim sarıya geldim.
arkasında bana göre.
There's the device.
Şu yönde.
Dur.
İşaretledim.
Baksana adam onlara.
Gökhan sen helikopterle git. Ben yürüyerek gidiyorum.
Bir saniye adam, adamın cesedi buradaydı.
Şuna ünlem çıktı bir tane.
yüz altmış dokuz bin.
Ben ben yanlışlıkla işaretledim.
Nasıl ünlem yaptın lan?
Adam vardı lan burada. Nerede lan bu herifler?
Hakan ne ara gitti lan?
There's the device.
otuz bir metrede solda. Evren senin tarafında adamlar. Aha şurada. İndirdim.
Diğer sarıyı da alıyoruz. Beyler bir milyon.
Şurada adam ölmedi ama.
Nerede lan?
Çok az kaldı.
Bir dakika arkadaşı buradaysa.
altı bin.
Çatıda mı?
Arkası geldi geldi geldi. Allah belanı lak gibi ya.
Beyler bir milyon.
Ha Evren sen mi?
Bir milyonu yaptık. Bence kaçalım.
Tamam devam et devam et. Toplamamız lazım birinci olmak için. Sarı bul, sarıya gidelim hemen.
Yanına geliyorum Gökhan.
Yanıma gel, helikopter alıyorum ben.
Tamam dur.
Ben yürüyerek gidiyorum sarıya. Sarıda buluşalım.
Sarıya git. Geleceğiz oraya. O sarıyı bitirmemiz lazım.
Helikopterin yanındayım.
Evren geldin mi?
Yanındayım helikopterin.
Geldim geldim geldim. Atla.
Atladım, devam et.
There's the device.
Haluk sarıya, sarıya gitmesen biz alalım. Nerede çıkıyorsa sen oraya git, tamam mı?
Sarı yukarıda.
İniyorum ben.
Tamam okey.
İndim ben.
İn al çabuk. Sarıya al.
Aldım.
Devam et.
Nerede? Gitmiş lan sarı.
Oha. Atlamak zorunda kaldım. Misil geliyor.
Oğlum R bire bassaydın lan.
Hey, fellas, this crate's
Oo. Beyler öldüm.
Oğlum çok pis.
Sıkıntı yok ya, hala bir milyondayız.
Adamların ortasına düştüm ya.
Here I go.
Ana!
Oğlum bir ben mi kaldım la?
Kaçacaktık ya.
Ben kalktım.
Hadi kaçalım bence. Birinciyiz, kaçalım.
Kaçıyorum ben.
Sal, sıkıya kaç kaç. Sıcak çatışmaya girmeyin.
Sniper var arkamda çünkü.
Allied cluster strike inbound.
Oraya şey attım. Precision Strike çağırdım.
Beyler T L'de para var galiba.
Yok aldım.
Bir adam vardır orada ya.
Oğlum.
Tekrar lider olduk la. <laughs> Kaçıyorum.
<laughs>
Allah arkamdan sıkıyor.
Parato. Bana doğru gel. Yok gelme.
Binaya gir.
U A V açtım.
U A V entering the A O.
Para gönderme yeri var, gidelim mi? Bence gitmeyelim.
Yok yok lan, orada bir harcarlar.
Oyun bitmek üzere zaten.
Abi korkuyorum.
Sak
Oğlum bunlar bizi görüyor,
Zırh takıyorum şu anda.
saklanın saklanın.
çok pis sıkıyorlar.
Saklanın, bir şey yapmayın. Başı.
Aha para şey, adam vurmuşlar lan, dur şunun da parasını alayım. <laughs> Allah
Dikkatli ol.
Halik ne, neredesin la?
belanızı.
Burada mısın?
Binada
Mermi
Bir buçuk milyon
buradayım.
at mermi.
oldu lan.
Mermi at mermi.
Gel.
Birinci miyiz acaba?
Birinciyiz. Yazıyor ya oğlum en sonunda altta.
Şurayı lootlayacağım ben. Para toplayın, para bulun.
Bulamıyoruz. Bulamıyoruz.
Abi şu oyunu almamız lazım artık ya.
Aa buldum.
Zınzın var buralarda.
Para bul, zınzınların hepsini al.
Aldım sen yukarıdakini.
Aldım o zınzını ya. Aldım aldım. Lootlu abi ya.
Be advised, U A V is bingo fuel.
Tamam.
Tamam tamam.
R T B for resupply.
Birinciyiz şu anda ya.
Tamam tamam.
I can't lie. I really, really want you to step outside. Meet me at the park. No, I.